Evlat, toplulukta hangi tepkime gerçekleşmez diye sorduk. %71 oranında yanlış cevap geldi. Sorumuz neymiş? Hadi parçalayalım. Evlat, sorumuzu parçalamadan önce şu bilgiyi hatırlamak gerekiyor. Benim sana aldığım pabucu çarık mı zannettin diye kodladığımız amfoter metallerin kendisi oksidi ve hidroksiti evlat amfoter özellik gösteriyor. Yani hem asitlerle hem de kuvvetli bazlarla tepkimeye giriyorlar. Hadi şimdi parçalayalım. A şıkkında amfoter metal ile asit tepkime verecek. B şıkkında oksidi, C'de hidroksiti var. Karşısında baz var. Fark etmeyecek evlat. İki şıkta da tepkime gerçekleşecek. Cevabım D seçeneği gelecek. Çünkü canım amfoter metallerin oksitleri suyla tepkimeye girmezler. Kimyayı parçalamaya devam, işin rast gelsin.